Ya umarım takıma katkı sağlayabildim o pozisyonlarda. Ee, zaten futbol zekası olan tüm oyuncular o pozisyonlara girdiği zaman her şeyi çözebiliyor. Ee, ben de yani Fenerbahçe maçında sağ bek oynadım ilk maçımı. iki bir yendik, üç puan aldık oradan. Değişik değişik pozisyonlara girdim. Dediğim gibi kendim için ve kariyerim için iyi bir tecrübe oldu. Ee, onun için hiç sıkıntı çekmedim. Ne sağ bekte ne, so- ne stoperde ne orta sahada. Ee, umarım takıma e, istedikleri gibi, hocalarımın istediği gibi katkı sağlayabildim o pozisyonlarda. Benim için önemli ve her futbolcu için e, ilk on bir veya sahaya çıkmak çok önemlidir. Onun için e, pozisyonlarda da o, o kadar da e, çek, e, seçmiyorum. Yok, hemen e, yani hiç zorlanmıyorum doğruyu söylemek gerekirse. E, hemen o kılıfa giriyorum. Zaten her pozisyonun değişik değişik e, nasıl desem görevleri vardır. O görevleri iyi, en iyi şekilde uygulayam- uygulamaya çalışıyorum. E, orta sahaya girdiğim zaman değişik görevim oluyor. Sağ bekte değişik görevim oluyor. Ama zorluk çekmiyorum, hayır. Bizim için her maç önemli, her puan önemli. Onun için e, geçen deplasmandaki bir puan, Konyaspor'daki bir puan da çok önemliydi. E, ben e, takımımıza ve yani komple Giresunspor'a çok e, yani inanıyorum, güveniyorum. Çok iyi mücadele, mücadele ediyoruz. Burada e, yine her zaman diyorum, takım arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum mücadeleleri için. Ee, onun için zor bir zamandan geçiyoruz, zor bir dönem bizim için. Ee, az puan alıyoruz vesaire. Ama e, toparlayacağız. Yani bundan eminim ki çünkü takımımız iyi takım, iyi mücadele veriyoruz dediğim gibi. E, toparlayacağız inşallah. Yani kariyerimde hedeflerim sağlıklı kalmak, en fazla e, veya çok şekilde sağlıklı bir şekilde maç maça çıkmak. E, tabii ki hedef e, Türk milli takımı, A milli takımı da var bu, bu e, şeyin içinde. Türkiye olur, Avrupa olur hiç hiç seçmem. E, yani sonuçta dediğim gibi ilk hedefim, ilk büyük hedefim ya Türkiye ya Avrupa. Ondan sonra sağlıklı bir şekilde inşallah e, A milli takımına yükselmek.
Taraftarımıza e, her zaman teşekkür ediyorum. Şimdi burada da yine teşekkür ediyorum. E, iyi zamanlarda ve zor zamanlarda e, hiç e, yani desteklerini e, eks- eksik e, görmedik. Her zaman desteklediler bizi. Giresunspor'un ve Giresunspor camiasının geleceği için e, taraftarımıza şunu diyebilirim. Yani iki bin yirmi sekiz Giresunspor bir hedefi var. E, Giresunspor taraftarları üye olursa ve o üye kampanyasına davet ediyorum onları. Ben de katıldım e, o kampanyaya tabii ki. E, dediğim gibi Giresunspor'un e, ileriye dönük daha iyi olması, daha güçlü olması, daha daha büyük olması için e, taraftarımızı o kampanyaya davet ediyorum.